Nasrettin Hoca'nın o meşhur göle maya çalması var ya, tutarsa. Oradaki amaç da bu. Ben mayalandım, Anadolu'ya maya çalıyorum. Diyorlar ki Moğol istilası var, Haç Seferi geçti. Kuraklık var, kıtlık var, yangınlar olmuş. Ailesinden, efradından, yakın efradından göç edenler olmuş. Sen ne yapıyorsun diyorlar yani. O ona rağmen diyor ki ben mayamı çaldım ya tutarsa. Tutmuş elhamdülillah. O mayadan Osmanlı doğmuş. Düşünsenize. İşte o maya kültürünü biz halkada anlatıyoruz ki o maya çok önemli.
Gönül Bahçemiz Erkam TV'ye hoş geldiniz. Ben Deniz Ahmet Akay Azak. Geçtiğimiz hafta Zafer Bilgi hocamızla beraber İstanbul'u nasıl gezeriz'i konuştuk. Bu hafta inşallah Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'ni konuşacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz hocam.
Geçtiğimiz haftaki programın sonunda Fatih Camii'nden devam edelim. Orada kalmıştık. Tabii kitap da çok önemli. Kıymetli izleyenler, kıymetli dinleyenler, nasıl Fatih oldu? Fatih Sultan Mehmet Han. Ama Fatih Camii'nde kaldığımız için oradan başlayalım, buyurunuz.
Eyvallah. Şimdi biz öğrencilerle saha dersi yaparken hocam saha dersinin kritiğini de yapıyoruz mutlaka. Yani ders biter. Aslında biz o dersin bugün ne gördük, ne yaşadık? En ilginizi çeken kısım neresiydi derste? Böyle bir halka kurarız. O kritiği yaparız. Fatih Külliyesi'nde yaptığımız derslerde ben bilhassa Fatih Sahn-ı Seman Medresesi'nin, o Fatih Sultan Mehmet'in de girmek isteyip o müderrislerle beraber ilimle hemhal olmak istediği oda aslında. Odalardan bir tanesi. O müderrislerin kullandığı odalara girip amfi diyebileceğimiz bugünkü manada orada kritik yaparız. Bu bazen halka şeklinde olur. Halka çok önemlidir. Niye biliyor musun hocam? Halkalarda, yuvarlak halkalarda böyle diz çöküp bir araya gelmek Sünnet-i Seniyye'de, Ashab-ı Suffa'da özellikle Efendimizin insan mayaladığı yerlerdir oralar. Yani Efendimiz orada oturur halkada kendi boyanmış sıbgatullah ile ve boyamaya başlar etrafındakileri. Boyar, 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 boyar. Efendimiz gibi olur o sahabeler. Eğer tam boyanmışsa insan mayalamak budur. Gönderir uzak noktaya. Biri Kudüs Şerif'e gelir. Bir tanesi Ebu Eyyub el Ensari İstanbul'a gelir. Mayalanmış bunlar. Bunların mayaladıkları da Anadolu'ya gelmiş daha sonra hocam. Öyle düşünün. İşte Ahmet Yesevi Hazretleri, Hacı Bayram, Hacı Bektaş, Yunus Emre'ler, Mevlana'lar.
Bunların hepsi o halkadan çıkmıştır diye ben öğrencilere anlatırım ve şimdi derim ki bu halkayı nasıl kurulduğunu, nereden ışık aldığımızı, ilhamın kaynağın neresi olduğunu bilin diye anlatırım. Bizim derdimiz de bir yerde insan mayalamak. Ama insan mayalamak için <laughs> önce insanın kendinin sıbgatullah ile mayalanması lazım. Bu çok kıymetli. Hatta Nasrettin Hoca'nın o meşhur göle maya çalması var ya tutarsa. Oradaki amaç da bu. Ben mayalandım, Anadolu'ya maya çalıyorum. Diyorlar ki Moğol istilası var, Haçlı Seferi geçti. Kuraklık var, kıtlık var, yangınlar olmuş. Ailesinden, efradından, yakın efradından göç edenler olmuş. Sen ne yapıyorsun diyorlar yani. O ona rağmen diyor ki ben mayamı çaldım ya tutarsa. Tutmuş elhamdülillah. O mayadan Osmanlı doğmuş. Düşünsenize. İşte o maya kültürünü biz halkada anlatıyoruz ki o maya çok önemli. Biz dersin kritiğini Ahmet Hocam özellikle orada yaparken öğrencilere ben teker teker sorarım. Ne hissettiniz bugün? Ne yaşadınız? Onlar bana şehirle ilgili kendi veçihleriyle, kendi şapkalarından, özellikle ben derim ki onlara mühendis kafasıyla nasıl yorumlarsın bunları? Mimar kafasıyla, tıpçı kafasıyla. Yani herkes kendi şapkasından bunu, kendi cihetinden, kendi ufkundan anlatsın derim. Öyle güzel fikirler çıkar ki ortaya. En sonunda biz onları alırız, harmanlarız ve heybemize ilave ederiz. Ne diye? Yarın hakkın uğrunda kullanalım diye. Ben öğrencilere de bunu hatırladım. İlim de bunun için var. Meslekler de bunun için var. Tarih de bunun için var. Gelip geçeceğiz şu iki günlük dünyadan. Biz de fani aleme baki bir seda olmak istiyor isek hakkın rızasına sevdalanmamız gerekiyor.
Zafer Hocam, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin başarısındaki sır neydi?
Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in o <clears throat> sahne semanında da ben bunu birazcık işte tam o ders esnasında anlattığım kısımlardan biri bu. Başarısındaki aslında özündeki diğerlerinden ayrılan kısım neydi? Hani sır değil bu aslında. Başarı sırrı denmez. Sır diye bir olay, şifre denmez. Bunlar biraz daha seküler camianın bize dayattığı sözcükler. Fatih'i Fatih yapan en önemli değerlerden biri hocam o medreseye, Sahn-ı Seman medresesine giriyor. Diyor ki bana burada bir oda verin diyor. Müderris odası. Diyorlar ki olmaz. Sen İstanbul'u fethetmiş olabilirsin. Şehrin sahibi de olabilirsin. Banisi de olabilirsin. Külliyeyi de yaptırmış olabilirsin. Ama burada oda almak için senin müderris payene haiz olman lazım. Senin müderris payen yok. Yani sen ders verebilecek hoca ilmi bir hüviyete sahip ol. Nasıl yapacağım ben diyor. Bakın düşünün, şehrin sahibi, Fatih Külliyesi'nin demiyorum. Şehrin sahibi dünya çapında bir imparatora vermiyorlar oda. Diyorlar ki sen de sınavlara tabi olacaksın.
Bu sınavları geçersen, müderrislik payesi alırsan sen burada bir oda sahibi olursun. Yani bu çok müthiş bir olay yani. Bu Sahn-ı Seman Medresesi'nin dönemin en büyük kültür, ilim merkezine dönüşmesinin ardındaki işte etkenlerden biri, unsurlardan biri bu. Ve Fatih ilmi olarak derinlemesine bir iştiyakla o mertebeye geliyor ve Fatih daha sonra o mertebeyle müderrislik payesi alıp oturup hocaların arasındaki o derinlemesine mülahazaları dinlermiş. Şöyle geçiyor kayıtlarda, saatlerce, yani böyle 5 saat değil, 6 saat değil, 20 saat değil, 126-127 saat diye gördüm ben. Mülahazalar oluyor, dinliyor. Şimdi düşünüyorum ben bu nasıl böyle uzun soluklu. Genelde temel ihtiyaçları gideriyorlar. Temel ihtiyaçları giderip bazı mevzuları, çok derin konuları, İslam fıkhındaki konuları iki hoca arasında böyle 20 saat dinledikleri oluyor. Sabah namazına kalkarlar. Hani işe başlama vardır ya, işe başlama odur. Yatar, temel ihtiyaçları giderirler. Onun dışında yaptıkları iş, hani böyle bir panel başlar ya, bir sempozyum başlar ya, onun gibi düşünün. O günlerce süren sempozyum, panel gibi Fatih oturup. İşte bu derinlik olduğu için ilme olan iştiyakı çok yüksek. Fatih diğer padişahlardan, sultanlardan bu noktada biraz daha derinlemesine giderek ayrılıyor. Yani Fatih sırf Roma'nın hayatını merak ettiği için Grekçe öğrenme ihtiyacı.
Böyle kendi döneminde böyle bir imparator da yok.
Yok, döneminde yok. Hem Batı dünyasına hakim hem Doğu dünyasını çok iyi bilen, ikisini müktesebat olarak tam İstanbul'da Doğu ile Batı'nın birleştiği noktada kendi bedeninde birleştiren. Zaten şehri öyle bir kültür merkezi yapmak istiyor ki Doğu'nun ve Batı'nın başkenti olsun istiyor. Kendini de o şehre uygun bir lider olarak konumlandırıyor.
Birçok dil biliyor.
O yüzden biliyor işte Sırpça, İtalyanca diyoruz ya, Latince, Grekçe, bu altyapıya veya işte Arapça, Farsça, Özbekçe, Öztürkçe dediğimiz bunlara nasıl hakim? Ben Pergel'in İstanbul'daki ayağının bir ucunu Viyana'ya, bir ucunu da Yemen'e götürebileceğim. Semerkant'tan döneceğim, Moskova'dan bu tarafa doğru. Yine aynı şekilde Balkanlara doğru açılacağım. Viyana'dan yine Avrupa'yı tamamen, yani nüfuz etmek diyoruz biz buna. İçselleştirebilmek. Bununla geri döndürüyor ve kendi bünyesinde birleştiriyor. Bu şu anlama geliyor Fatih'in. Yani sadece oraları okuyum değil, oradaki ne kadar ilim adamı varsa, dünya çapında iş yapan, bilimsel çalışma yapan, sanatkar veya alim var ise onları da ülkesine davet ediyor. Ali Kuşçu önce geliyor, kırmızı bir kitap sunuyor Fatih Sultan Mehmet. Astronomi ile ilgili olduğunu biliyoruz. İlmi heyetine incelettiriyor. Ali Kuşçu'nun bu kitabının dünyadaki en iyi Astronomi kitabı olduğuna ikna olunca Ali Kuşçu'ya diyor ki bütün yakınındaki bilim adamları, ilim adamları seni bekliyoruz. 120 tane ilim adamıyla geliyor Ali Kuşçu Semerkant'tan. O pergelin diğer ayağını almak için yani düşünsenize. Ve Ali Kuşçu'nun yaptığı çalışmalarda Ali Kuşçu'dan o kadar memnun oluyor ki. Diyor ki dünyanın en büyük gözlemevini kurduracağım. Ve sen o rasathanenin sorumlusu olacaksın. O Ali Kuşçu dünyanın en büyük gözlemevini kurduruyor. Ali Kuşçu'yu da başına getiriyor. Bugünün NASA'sını kurduruyor. Dünya yöneten devletler değişmiyor. Halil İnalcık hocamızın bir sözü vardı Ahmet hocam, hiç unutmam. Derdi ki Osmanlı dünya yönettiyse iki tane değere borçlu onu. Bir, dünyanın en iyi üniversitelerine sahipti Osmanlı. Süleymaniye, Sahn-ı Seman. İki, dünyanın en kaliteli kütüphanelerine sahipti. İşte üniversite ve kütüphanede yetişen nesil dünya yönetiyor idi. Şimdi Süleymaniye'ye ve Sahn-ı Seman'a bakıyoruz hocam. Dünyanın dört bir tarafından öğrenci akıyor. Moskova'dan, Londra'dan, Viyana'dan, Kahire'den, Şam'dan, Yemen'den, Sana'dan. Niye geliyor bunlar? Dönemin kültür merkezi yapmışsan sen orayı. Fatih Sultan Mehmet de kültür merkezini hocaları da çekiyor. İlk zaten hocaları çekerek hocalarla bir mümbit diyarı değerlendirecek. Ve Fatih Sultan Mehmet Ali Kuşçu'ya bu payeyi yeterli bulmuyor. Diyor ki seni Ayasofya'nın da baş müderrisi yapıyorum. Ayasofya'nın da baş hocası, müderrisi olarak görevlendiriliyor. Ali Kuşçu Eyüp Sultan'da ebedi istirahatgahına çekilmiş. Sahabe Efendimizin hemen yanında. En eski mezar taşlarından biri. Ve Ali Kuşçu aslında Osmanlı'da beyin göçünün İstanbul'da yaşandığı noktanın bir numunesi, bir tohumu. O gelenek hep devam etmiş Osmanlı'da. Beyin göçü yaşanıyor Osmanlı'ya. Bugün nasıl biz beyin olarak hani böyle çok iyi beyinler dünyanın dört bir tarafına dağılıp ilmi bir derinlik almak istiyorsa. Halil İnalcık hocamız onu kastediyordu. Siz dünyanın en iyi, en kaliteli eğitimini verirseniz dönemin bilim dili Arapça normalde. Size gelmek zorundalar. Arapça öğrenemeyenleri de geri gönderiyorlar. Yani Arapça derinlikli bilmeniz gerekiyor ki kitaplara hakim olmak için. Öz Türkçeyi de bilmek zorundasınız. Anlaşabilmek için. Yani bugün dünya yöneten devletin NASA'sı var ya hocam. O gün de dünya yöneten devletin NASA'sı var. Bugün dünya yöneten devletin Oxford'u, Harvard'ı var ya. O gün de Oxford, Harvard'ı bizdeydi. Ve dünyanın dört bir tarafından sürekli 120 bilim adamıyla büyük bir, diyorlar ki ufak bir devletin geliri kadar pay ayırdı Ali Kuşçu'nun heyetine, ilmi heyeti. Belki bir beyliğin gelirini veriyor. Bir hoca ve yanındaki heyeti. Ama o hoca ne yapıyor? Dünya çapında bir devlete çeviriyor.
Tabii bilim insanlarına kapıyı açarsan bilim insanları da zaten oraya gelecek. Başka bir yere gitmez. Günümüzde de hakeza diğer ülkelere zaten bilim insanları da dağılıyor.
Cihan şumul bakış açısı var hocam. Fatih'in bu bakış açısı yani şimdi evrensel diyorlar ya işte global işte alem şumul.
Şimdi işte uluslararası diyoruz, internasyonel diyoruz. Yani bunların ötesi şöyle diyor. Ben cihana, yani biz şu anda baktığımız gibi de değil. Beynel minel diyorlar şu anda işte. Uluslararası ilişkiler. Bu değil Fatih'in bakışı. Ben cihana hakkın sedasını yayacağım. Yani şu değil, ben uluslararası ilişkileri geliştireceğim değil. Uluslararası ilişkileri geliştirmek zorundayım. Çünkü hakkın sedasını, ilahi kelimetullah'ı ben Viyana'da da duymak istiyorum. Şimdi cihan hükümdarı olma geleneği Fatih'le başlamış oluyor. Bir yerde dünyayı yöneten devlet Roma. İstanbul'dan yönetmiş. Osmanlı bunu çok iyi biliyor. Yine diyor gelenek bozulmadı. Yine dünya yönetecek devlet İstanbul'dan yönetecek. Bak bu çok enteresan bir olaydır. Gariptir yani. İlk kez İstanbul dünya yönetmeyen bir şehir şu anda. Son 100 yılda. Ben bir tarihçi olarak okuma yaptığımda bu da İstanbul'un şehir tarihinde ilk oluyor. Ve İstanbul'un dünya yönettiği yer de Ayasofya. O da çok gariptir. Ayasofya ilk kez son dönemde zaten açılması da o yüzden sorun oluyor. Siz kadim 1300 yıllık Roma İmparatorluğu üzerinde Ayasofya'dan dünya yönetmişsiniz bu topraklar. Gelen Fatih Sultan Mehmet de ben Roma'nın hükümdarıyım demiş, Kaiser Rum'um demiş. Aynı şekilde ben Roma'nın devamı olarak Osmanlı Cihan İmparatoru olacağım demiş. Buradan dünya yöneteceğim demiş. Bak bu çok enteresan. 1920'lere kadar da bu gelenek devam etmiş. Bakın 100 yıl değil daha neredeyse. 100 yıl önce küllerini sıyırsan dünya yöneten ve İstanbul'da ve Ayasofya'da. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? 100 yıl sonra ezber bozuyorsunuz. Ayarları değiştiriyorsunuz. Bunlar da yani sembolik değeri çok yüksek tarihi olarak okuduğumuzda. O yüzden Ayasofya'nın asli hüviyetine bürünmesi sadece bir cami değil. 100 yıl sonra bunlar ne yapmaya çalışıyor sorusunu sorduruyor insana. Yani burada ilginç derinlikler. Çünkü Fatih'in ufku Roma'nın ufkuyla eşdeğer olarak cihana yayılmış. Fatih'ten sonra gelen 2. Bayezid devam etmiş. Oğlu Yavuz Sultan Selim devam etmiş. Torunu Fatih'in uzak torunu Kanuni Sultan Süleyman tam cihan şumul bir devlet oluşturmuş.
Zaten normal baktığımızda bir Ayasofya'yı zaten cami olarak göremeyiz. Onun ötesinde görmemiz lazım. Hatta İlber Ortaylı Hoca'nın da bir demeci var. Yani Ayasofya Camii açılmasa olmaz mı gibi bir ifade kullanılıyor. İlber Ortaylı Hoca da diyor ki Ayasofya'nın cami olarak devam etmesi lazım. Çünkü bir fetih sembolü diyor. Yani nereden baktığınız çok önemli.
Evet. Yani bir tarihçi gözüyle baktığımızda fetih sembolü olmasının ötesinde şöyle bir değeri var. Bir cihan devletinin göz bebeği.
Tabii.
Cihana yayılan hakkaniyetin, adaletin, fethe çıkılan seferin ilk adımlarının, duanın ilk aminlerinin yapıldığı yer. Hocam ya bu çok, şimdi biz içinde olmadığımız için biz cihan devleti değiliz. Biz şu anda ulus devlet değil mi? Uluslararası ulus. Öyle düşünün. Osmanlı bir cihan devleti. Mısır Orta Doğu'nun en büyük ülkelerinden biri. Osmanlı'nın eyaleti.
Şimdi Osmanlı'nın büyük bir devlet olduğunu düşündüğümüzde cihan devleti göz bebeği olup buradan cihana yayılan bir sevda var. O cihan sevdası ilahi kelimetullah yaymak için. İşte Fatih'in bakış açısı şu. Acaba ben buradan yeniden Roma'nın yaptığını, Roma bozuldu, Osmanlı devam etti. İncil de bozuldu, Müslümanlıkla şereflendi dünya Kur'an-ı Kerim'le. Kur'an-ı Kerim'i yayarak yapabilir miyim? Yani Fatih'in derdi Cenab-ı Hakk'ın susayan topraklarına, onunla susayan topraklara ben Cenab-ı Hakk'ı hatırlatabilir miyim? Derde bakın yani. Bunlar normal dertler değil.
Zaten o dert olduğu zaman can imparator oluyorsun.
Aynen öyle. O cihan mefkuresini veriyor size.
Aksi takdirde düşer.
Çok doğru. Bu dert işte topraktan öte bir dert. Bu dert ganimetten öte bir dert. Bu dert sefer dediğimizde seferi fethe dönüştüren bir dert. Yani gelişi güzel, işte fetih amannameleri var. Fetih esnasında okunan, yani işte yarın büyük fetih günüdür. Fetih esnasında çocuklara, kadınlara, yaşlılara dokunulmaya, ağaçlara, hayvanlara zarar verilmeye, eli silah tutan karşıdaki asker silahını bırakırsa esir alınan bir insanı gereksiz yere öldüren bütün insanlığı öldürmüş. Esir hukuku var. Şimdi buradaki bu incelik ne? İşte siz başkalarının yaptığı ötekiler gibi olmuyorsunuz. Siz Allah Allah nidasıyla en zayıf ve en güçlü olduğunuz anda, bakın en zayıf olduğunuz anı düşünün. Ölüme yakın olduğumuz an değil mi? Allah Allah nidasıyla besleniyoruz. En güçlü olduğun kılıçla gideceğin an ben kılıcıma güveniyorum değil. Bak bu çok ince bir nokta. Devletim, ben güçlüyüm. Dünyanın en büyük teknik silahını üretmiş. Fatih Sultan Mehmet'in Şahi topu var ya hocam. Dünyanın en büyük. İlber Ortaylı Hoca der ki Osmanlı dünyayı 250 sene titrettiyse Fatih'in döktürdüğü dünyanın en büyük askeri teknik silahlarına borçlu bunu. Yani dönemin atom bombası, hidrojen bombası, uranyum. Aynen böyle. Hiç yani o kadar oturuyor ki.
Ortasından diyorsun, söylüyorum diyorsun.
Tabii bu kadar yani, bu kadar. Şimdi Fatih Sultan Mehmet bunu yaptırmış ama bakın dikkat edin. Dünyalık alınabilecek önlemi almış ama atış yaparken besmele ve Allah nidaları. Saldırırken Allah nidaları. Niye? Çünkü ben kılıç için çarpışmıyorum. Ben kendim için de çarpışmıyorum.
Allah için.
Hazreti Ali Efendimizin olayını hatırlarsınız. Tam işte küfür etmiş, kötü bir söz söylemiş, vazgeçmiş, öldürmüş. Bu tarz olaylarla besleniyor asr-ı saadetten. Kıssalarla besleniyor Osmanlı ordusu. Ve hocam olmuyor mudur kılıç? Oluyordur tabii. Ya hocam hiç mi yapmıyordu? Ben ideal olanı söylemek zorundayım. Ben bir tarihçi olarak diyorum ki Osmanlı dünyaya hükmediyorsa bu şiarla, bu ilkeyle yönetildiği için. Ve ilginçtir hocam.
Kılıç da Allah Allah nidalarıyla son söz hedef, gaye olsun. Ben makamım için değil, toprağım için değil, şan, şeref için, kahramanlık için değil. Ben Allah için çarpışacağım. Olur da göç edersem şehit düşeyim. Allah benim derdim. Aşkımı dile getirmek bu. Aşka haykırmak. <laughs> Derdi haykıran.
Şimdi Ayasofya deyince aklıma geldi. Ayasofya'nın altını gezdin mi hocam?
Evet, birazcık biz böyle baktık bazı yerlerine. Biz Ayasofya üzerine bir kitap kaleme aldığımızda böyle içini dışını bir röntgenini çektik yani birazcık baktık.
Çıktı kitap.
Çıktı 66 adımda Ayasofya diyor hocam. Orada da kare kare böyle. Şimdi biz korkuyoruz tarihçi olarak Ahmet hocam. Yani bir yeri anlatırken insanlar diyebilir ya sen ne söylüyorsun? Ben artık kareyi çekiyorum fotoğrafı, onun altına yorumunu yazıyorum. Diyorum ki bak fotoğraftaki bu bu anlama geliyor, bu bu anlama. 33 adım Roma'ydı, 33 adım Osmanlı'ydı bizim kitabımızda. Ama 66. adım 66 ebced hesabında Cenab-ı Hakk'a karşılık geliyor. Allah demek, <laughs> Hazreti Allah. Yani en sonunda bir eser var. Eserden müessire gitsinler istedik. Secdeye gitsinler ve Allah'a yad etsinler.
Öyle herkes giremez tabii.
Ayasofya onun için yapılmış.
O değil mi Ayasofya'nın altına?
Evet, evet tabii. Bazı noktalarından girişler var. Bir döneme kadar olmuş. Öyle herkes girmiş. Mesela yere batan sarnıcının olduğu yerden hocam teknelerle Ayasofya'nın altı su olduğu gibi.
Evet.
Ayasofya'nın altı su sarnıcı.
Hı hı.
Osmanlı'nın 1910'lu yıllara kadar su kuyularıyla içeriden su alıp Ayasofya'yı temizlediği görülüyor. Halı yok her yerinde.
Evet.
Bildiğin yani yerin mermerinin onunla temizlendiğini görüyoruz. 1960'lı yıllara kadar Ayasofya'yı alttan yere batandan kayıklarla seyr-i sefa edilirken oraya gidilirmiş diye biliyoruz. Görüntüler var elimizde. Şimdi üniversiteden özel heyetler girip araştırma amaçlı bakıyorlar ya belgesel amaçlı girip de bakanlar var.
Çok derin mi?
Çok derin, tabii derin. Yani şimdi yere batan sarnıcına inerken ne kadar iniyorsun? Öyle bir derinliği var. Öyle düşünün.
Hmm.
Yani
İlk girdiğinde ne hissettin?
evet. Ya şöyle hocam benim girdiğim yerler böyle su sarnıç olan yerlerdi. Ya suyla dolu sarnıç olan yerler. Ya orada şimdi insanların böyle bir tılsım, böyle bir ah ne var? Öyle hiç düşünmüyoruz. Biz araştırma gözüyle bakıyoruz. Acaba buradaki su nasıl kullanıldı? İşte ben onunla ilgili kitap okumuşum. İşte içerideki su şehre 10 gün yeter denilmiş. Şehrin geneline 10 gün. O çok büyük bir su kaynağı olması lazım. Gerçekten var mı bu kadar su? Bu suyun kaynağı nereden geliyor? Nereye gidiyor? Ben bu gözle, araştırma gözüyle bakıyorum. Bildiğimiz sütunlar ve sütunların arasında su var. Ayasofya'yı taşıyan ana sütunlar ve sütunlar arasında yere batan sarnıcına benziyor zaten. Altının bir kısmı.
Zaten Yerebatan Sarnıcı'na giriş var.
Evet, oradan anlayabilirsiniz.
Şimdi yok ama şeyde cami Ayasofya'nın altına herkes giremiyor ama Yerebatan Sarnıcı'nın gördüğünün aynısı diyorsun.
Evet. Ya benzeri, öyle diyelim. Tam tıpatıp aynısı demeyelim de benzeri.
Benzeri.
Büyük yapıları Roma,
Dikkatini çeken bir şey oldu mu?
şu var bakın. Büyük yapıları Roma alt yapısını da değerlendirerek yapar.
Şehrin altına Roma hocam kıyamet olursa, savaş olursa, büyük bir afet olursa kaçılacak özel dünyalar oluşturmuş, yeraltı dünyaları. Oraya hem gıda maddelerini stoklamış, biriktirmiş, hem de su kaynakları oluşmuş. Onlar da durgun su makbul, bizde değil. Biz o yüzden o suyu temizlik için kullanıyoruz. Onlar içebiliyor da. Öyle düşünün. Akışkan su olması lazım bizde.
Evet.
Onun için bizim şöyle bakın ne görüyorum. Sütunların üzerinde özellikle tılsımlanmıştır sütunları. Haç işaretleri. Sütunların üzerine haç. Ne biliyor musunuz? Olur da büyük bir deprem olursa bu haç o sütunu tutacak. İnançla ilgili. Veya sütunların kenarına onu yapan mimarların monogramları, imzaları. Kim yapmışsa o sütunu kendi işaretlerini koymuşlar. Veya üzerine bazı üst taraflarına akantus yaprakları, o özel akantus yapraklı mermer motifler. Yani Roma'nın kendi ağacı, bizim Osmanlı'nın çınar gibi düşünürüz biz. Veya işte fıstık çamı deriz. Onların kendi ağacı köklülük sembolü olarak böyle yapılar var. Yine altından ben böyle gördüğümde çok böyle ufak dar dehliz kısımları var. Oralardan da hani bataklık olmuş alt tarafı bazı yerlerde. Hani o kavuşan yerler, su deposuna kavuşan yerler bataklık olmuş. Ana arterler galiba zamanla çökmüş, metruk hale gelmiş. Oralardaki o bataklık kısımlarında çekimler yapıyorlar bazen. İşte özel veya hafiften böyle merdivenli inilebilen kısımlar var oraları. Arka tarafından da giriş var. Bir yere batan tarafından giriş var. Bir de tam Topkapı Sarayı tarafından alttan girişler var. Oralarda görmek mümkün. Ama böyle çok insanların hani böyle efsane olaylar çok yok ya.
Anlattığı gibi çok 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 egzotik, çok tılsımlı yerler falan değil.
Evet, yok öyle imkanı. Yere batan daha egzotik yani. Öyle söyleyeyim.
Gittim gördüm diyorsun.
<laughs> Yani öyle çok büyük bir olay.
<laughs>
Şimdi şöyle bunu daha iyi anlayalım diye söylemiş olayım Ahmet Hocam. Yani biz bazen yapıya takılıyoruz. Yapının ana ruhunu anlamıyoruz. Ayasofya kelimesi, Aya kutlu, Sofya bilgi. Hikmetli bilgi anlamına geliyor zaten kelimenin özü. Tanrı'ya adanmış Romalıların. Aslında bir insanların Tanrı'ya adanması için yapılmış mabet. Tanrı'ya adanmak için yapılmış. Yani orada gitsin insanlar dua etsinler. Osmanlı'da orayı mescide çevirmiş. Mescit secde edilen yer demek zaten. Ya buradaki amaç, o görkemin hepsinin amacı. Sen secdeye gidebiliyor musun? Ona bak. Yani biz şimdi bazen diyor ki bana Serafim meleğinin yüzünün biri açılmış, diğerleri niye açılmamış? Hocam onun diğerlerinin yüzü tam gözükmüyor mu? Ne var hocam onların arkasında çok gizli bir şeyler var? Yok diyorum yüzleri tam çıkmıyor ondan. Yok hocam siz bilmiyorsunuz onda daha derin anlam. Vallahi diyorum ben bilemiyorum diyorum. Siz biliyorsunuz. Ben o meleğe takılırsam, evet ya tabii bizi öğreten çok olur zaten biz Ahmet hocam dinleriz etraftan.
Tarihçi sensin ama
Biz bazen konferanslara gideriz hakikaten böyle der ki sizin bildiğiniz gibi değil. O zaman siz anlatın ben sizi dinleyeyim derim yani. Ne olacak yani? Bunda da hiç çekince yok yani. Biz konu hakkında konuşurken.
konferanslarda ben zaman zaman söylerim. Yani Türkiye'de maalesef çok iyi bildiğimiz üç şey var. Maalesef diyorum, aslında bilmiyoruz.
Spor, siyaset ve din.
Ya.
Yani onun için yani şimdi birçok şey söylenir de burada.
Evet.
Yani atıfta bulunmak için söylüyorum. Yani Fatih Terim'den çok iyi bilirler.
Evet.
Yani teknik direktörlüğü. Ama Fatih Terim milli takımın veyahut da bir takımın başında oluyor. Kahvehaneye baktığında hükümeti kurtarırlar.
Evet.
Din, abi Diyanete gerek yok, biz buradayız zaten der. Ama kaligrafiyi indirdiğin zaman arkada herkes cahil.
Ya. Evet.
Onun için aslında ne biliyorsak o. Yani bir tarihçiye nasıl söylenebilir bu hocam? Siz bilmiyorsunuz, biz biliyoruz.
Evet. Ya olabilir ya insan ol.
Yani <laughs> bu da çok enteresan.
Ya ben orada hiç alınma, hiç güdüm. İnan yaşlı biri geldi bana Sarıkamış'ı anlatıyorum. Ya hocam dedi bu anlattıklarınızın hiçbirine biz inanmıyoruz. Dedim inanmak zorunda değilsiniz dayı dedim. Ben bunu anlattım. Siz daha güzelini yaşamışsanız, daha farklı bilgiler varsa siz de dinlemeye hazırız dedim yani. Çünkü benim anlattığım iman ile ilgili Mehmetçiğin oradaki hani hangi duygu eksi 30 derecedeki bir askerin yani günlerce o soğuğun içerisinde yürümesini sağlar? Ben dedim ki imandan dolayı yürüyor bunlar. O diyor ki hayır imandan değil, askeri zorunluluktan yürüyor. Onu savunuyor yani. Ben diyorum ki seninkisi de doğru olabilir, benimkisi de. Ben bu veçiyle bakıyorum olaya diyorum.
Olaya nereden baktığın önemli.
Bence asker için olsa kaçar, gider, kurtulmak ister, canını düşünür. Ama imanla giderse şehit olmayı düşünür. Şimdi bakın ben burada çok ilginç şehit olmak dedik ya. Biz şimdi yurt dışına çıkıyoruz öğrencilerle. Yurt dışında diyorum ki ben size hadi öğrendiğiniz dilleri bir tebliğ için konuşun bakalım. Anlatın irşat için. Şimdi Endülüs'e çıktık. İspanyollar falan. Ben özellikle derim öğrencilere hadi diyorum fırsat bu fırsat konuşun, anlatın. Diyor ki ne anlatacağız? Diyorum ki zerre kadar iyiliğin ve kötünün hesabını verecek şekilde yaşıyoruz diyeceksiniz. Hocam diyor biz bunu nasıl söyleyeceğiz? İngilizce bunu söyleyemez. Hocam diyor biz bunu söyleyemeyiz. Ahiret inancından bahsedin hocam diyor nasıl söyleyeceğiz? Neyse ben ısrar edince çocuklar çat pat anlattı gruba. Yabancıların olduğu gruba. Onlar dediler ki nasıl yani siz dediler topraktan ötesine mi inanıyorsunuz? Çünkü adamların dünyasında şehadet kavramı yok. Topraktan ötesi nasıl olur diyor siz tekrar mı dirileceksiniz? Diyor hocam diyor bu ne diyor diyor. Ne diyor diyorum. Diyor ki tekrar dirilmek ona çok garip geldi. Dedim ki o şu ana kadar toprağa endeksli yaşıyor. Ondan ötesi yok. Senin söylediğin onu şu an beynini dumura uğrattı diyorum. Sonra bize verilen tepkiler bakın ne? Diyor ki biz şimdi anlıyoruz sizin Çanakkale'de bizi nasıl yendiğinizi. Siz şehit olmaya gitmişsiniz diyor. Bizimkiler korkar diyor ölümden. Bak tepkileri görüyor musun? Ve 15 Temmuz'da biz şimdi anlıyoruz siz diyor gerçekten tankın altına yatabilir miyiz? Biz onları diyor oyun zannediyorduk. Şimdi bak tepkileri görüyor musun? Avrupa'daki insanların tepki oturuyor kafasına. Şehadet kavramını anlatırsan gerçek manada insan öyle kavrayabilir.
Tabii geçmişte dedeleri biliyorlar bunları.
Tabii.
Ama yeni nesil tabii Türkleri tanımıyor ondan kaynaklı.
Tabii. Tabii tabii.
Hocam bir sonraki programda Endülüs'ü konuşacağız. Onun için burada bırakalım.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Sağ olun.
Allah razı olsun. Kıymetli dinleyenler, bakış açısını burada tamamlıyoruz ama bir sonraki hafta Endülüs'ü Zafer Hocam'la beraber konuşacağız. Önümüzdeki hafta görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz.